İntikam.
Bunu gören kardeşim, beğen be, bir takip et be, beni bir mutlu et lan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
İntikam.
E şimdi sen nane yemedin mi?
İntikam.
Adam büyü yaptı amına koy.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Biz buradayız.
Temiz iş.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
İki kişi. Lider katili.
Bekleyin beni lan. Aa, oo, çok güzel. Bunu da hemen alalım.
İki kişi. Temiz iş.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Kasap. Temiz iş.
Ölüyor amına kodum.
Seri katil. Temiz iş.
Kara köpek seni.
Seri katil. Temiz iş.
Seni banlıyorum.
Ve artık yeter diyoruz, yeter. Yeter, yeter, yeter. Lan domates mi satıyorsun pazarda?
Yavşağa bak ya.
Ne oluyor lan? He?
Temiz iş.
Allah! Yandım Allah!
Temiz iş.
Bak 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 bak!
Birader sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim...
Lider katili.
Başardın abi.
Hatırladın mı lan beni?
He? Lider katili.
Ne yaptım ben sana?
Lider katili.
Höst höst sikerim belanı ha amcık.
İki kişi temiz iş.
Mükemmel bir atlayış.
Adam büyü yaptı amına koy.
Adamın götünden kan alırlar Kamil kan.
Sen bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir
Buradan çıkmamız gerekiyor. Hemen!
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Lider katili.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Lider katili.
Orospu çocuğu, ben bunlardan değilim abi.
İki kişi. Temiz iş.
Kör oldum. Sakin ol. Kör oldum.
Şunu indirelim aşağı.
Görmüyorum.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Lider katili. Temiz iş.
Senin kafanı sikeyim.
Öyle. Öyle.
İki kişi. Temiz iş.
Yok amına.
Üç kişi. Temiz iş.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel.
Temiz iş.
Kezbanım, Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Nice.
İntikam.
Mükemmel bir atlayış.
Ya dur bozma işte.
Yahu küçük enişteyi parçalamışlar.
Hoplama bir de mektepli amına koy. Senin okuduğun mektebin amına koy.
İki kişi. İntikam. Üç kişi. Temiz iş.
Sen makinasın makina.
Ölüyoruz amına kodum.
Kasap. Temiz
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
iş. Seri katil. Lider katili.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Seri katil.
Şaka lan şaka.
Temiz iş.
Gül diye.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
İlk kan.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
İki kişi temiz iş.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Mükemmel bir atlayış.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Temiz iş.
Aa, ya. Aa, mal oldum lan sonunda.
Temiz iş. İki kişi temiz iş. Üç kişi temiz iş. Temiz iş. Temiz iş. İki kişi temiz iş. İntikam. İntikam.